Merhaba. Bugün bahsettim sizlere, bir kötü bir de iyi haberim var. Bir kötü bir de iyi gündemden bahsedeceğim. Şimdi 18 Ekim günü Venüs-Neptün karşıtlığı var. Ve 18 derece balıkla gene 18 derece Başak Burcu arasında Venüs ve Neptün arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. Karşıt açı gerilimli bir açıdır. Zorlayıcı etkilerden ziyade böyle nasıl anlatsam size bir kararsızlık verir. Yani onu mu seçsem, bunu mu seçsem, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, böyle bir duruma sürükleyebilir bizi. Şimdi bu nasıl olacak? Venüs para ve aşk gezegenidir. Yani hayatımızdaki güzelliklerle ilgilidir. Bolluk, bereket parayla ilgilidir. Neptün de hem hayallerimiz hem umutlarımız, dileklerimizle, biraz da sanatsal konularla ilgilidir. Ama Neptün'ün şöyle bir özelliği var esas. Aldanma, aldatılma, sisli puslu, belirsizlik verir. Venüs Neptün kötü açılarından böyle aldatılmalara, aldanmalara, öyle bir durum yoksa hayal kırıklıklarına bayağı açık olduğumuz bir süreç olabilir. Şimdi böyle bir gerilimli açıda hem parasal konudan hem de aşk ilişkileriyle ilgili hayal kırıklıkları, aldatılmalar, aldanmalar, bu da gene bir iki gün etkili olur, onu söyleyeyim. Özellikle balık ve Neptün balık burcunda, Venüs de Başak burcunda olduğu için özellikle balık ve Başak burçları doğrudan etkilenecek ve 18 derece ve yakınlarında gezegen dizilimleri, kişisel gezegenleri olanlar da bayağı etkilenecek. Bir de su burçları, akrep, balık, yengeç ve toprak grubu, gene oğlak, başak ve boğa. Özellikle ve bir de dediğim gibi 18 derece ve civarında gezegen dizilimleriniz varsa ya da işte tepe noktanız ya da dip nokta dediğimiz haritada astrolojiyle ilgilenenler bilir. Oralarda oralarınız, yani haritanızın oraları <laughs> 18 derece ve civarındaysa direkt ve şey etki alırsınız, zorlayıcı bir etki alırsınız. Şimdi uyarım ne olabilir? Tabii bu böyle alırsınız ve bitti değil. Ben bu videoları niye çekiyorum? Önden haberiniz olsun ki o süreçte süreci iyi yönetin diye. Şimdi o gün ve civarında, zaten bu arada 16'sındaki yeni ayda biraz böyle gerilimli ya, işte onun da etkisiyle beraber onun ardından hemen bu açının olması şey yapabilir. Ne yapabilir? Sizi gerebilir. Dikkat etmemiz gereken parasal konularda aldanmaya, aldatılmaya, hırsızlıklara, işte çalıntı, hırsızlık falan bu tür durumlara ve Parayla ilgili riske girmemeniz gerektiğini söylemem gerek. İşte hırsızlıklara, aldatılmalara falan, kapkaç bilmem ne, onlara dikkat edin. Bir de riskli bir şey yapmayın. Yani o gün civarında parasal alacak verecek riskli konulara girmeyin. Bu birinci mevzu. İkinci mevzu da aşk konusunda. O gün ve civarında bu tür etkilere açık olabilirsiniz. İşte böyle yalan söyleyeyim demeyin, yakalanırsınız. Ya da işte partnerinizin yalanını yakalayabilirsiniz gibi. Anladınız siz. Böyle biraz sorunlu bir etki var. Buna dikkat etmek lazım. Hayal kırıklıklarına, olumsuzluklara, aldanmalara, aldatılmalara açık bir gün. Öyle. Şimdi bu birinci mevzumuzdu. Gelelim olumlu şeylere. Şimdi bunu kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı ve yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Öyle. Görüşmek üzere.